Ne gülüyorsun? <laughs> Başlıyoruz. Karavan hayatı günlerine.
Şile'ye gidiyoruz.
Şile'ye gidiyoruz. Karavanımız da arkadan geliyor.
Prenses geliyor.
Prenses.
Her
Geldik mi Şile'ye? Hava, hava açacak değil mi, eminsin?
seksen, seksen bir, seksen iki,
Ne? Sanki yağmur yağacak.
seksen dört, seksen.
Görmüş müydün kamp günlerimizi?
Evet, sen burada Şile'de vardı.
Ee, Şile'yi seviyorsun sen.
Evet.
Ay. Hopladık. Ha, vallahi cami bulduk, su alacağız. Hortumun var mı? Tamam hadi.
Anne caminin yanı.
Cami bulduk ama musluklar da içeride. Şu kapıdan girmemiz de çok mümkün değil. O yüzden gidiyoruz. <laughs> Olmadı mı? Hadi devam.
E nereden alacağız o zaman?
Bir şey olmaz, olan su bize yeter bence.
Nereden alacağız o zaman?
Biterse de şeyden getirirsin o arkadaşın yerinden.
Hadi.
Geldik. De her yer karavan olmuş. Yer arıyoruz. Bakalım uygun bir yer bulup koyacağız. Ne kadar çok karavan dolmuş. Kızım ayakkabını giy gel. Bir yer bakalım. Karar verdik. Şu parkın hemen yanına, şuradaki yeşilliğe yanlamasına gireceğiz. Hadi bakalım. Yerleşince gösteririm.
İyi ki doğdun Anita.
Bir kal bir, bir kal. Bakalım. İçeride zarar ziyan var mı? Oo, hayatım içeride masa takla atmış, gel.
Bitti mi? Şimdi
Neyse. Şeyi, masayı katlamadan çıkmışız yola. De neyse ki bir şey olmamış. E, yerleştim. Şöyle masamızın örtüsünü falan kurduk. Dolabımızı doldurduk. Minnak dolabımız. Şu an için elektriğimiz az ama çünkü hava çok bulutlu, kapalı bir hava var. Güneş açarsa daha iyi olacak. Böyleyiz. Yerleştik bakalım.
Hava lütfen açsın ya. Hadi biraz turlayalım o zaman. Arina skuterını aldı. Hadi bakalım. Allah'tan senin alanın çok. Yapabileceğim birçok şey var kızım burada.
Ne?
Burada diyorum skuter sürmek için bir sürü alanın var. Hangi yöne gidelim?
Şuraya.
Tamam, hadi parka doğru gidelim. <laughs> Özlemişiz vallahi. Denizin kokusunu, buraları.
Burası da tren.
Değil mi kızım?
Bu arada ben anne bu arada ben bunların çoğunu babamdan öğrendim.
Özlemişiz.
Hem şöyle skuterla dönebiliyorum. Ee, hızlı yerlerde şöyle.
Evet. Aferin sana kızım. Burada küçük bir büfe de var. Marketlere de yakın zaten. İhtiyacımız olan her şey var yani.
Evet.
Hafiften de yağmur çiseliyor sanki. Hissediyor musun Arinna?
Evet.
Değil mi? Yağmur damlaları düşüyor. Halbuki hava da çok güzel gösteriyordu ama.
Anne gel şuradan bir şeyler alalım mı?
Neyse. Bizim havamız güzel olsun.
Şuradan bir şeyler
Şu an üzerimizde para yok. Alamayız bir şey.
karavandan alalım.
Şu an dolaşmaya çıktık Arinna. Sonra zaten karavanda her şey var kızım. Hadi devam. Vallahi özlemişiz. Seviyoruz burayı. Yani çok uzağa da gidemediğimiz için biraz da mecburi tercih ettiğimiz bir yer ama sevdiğimiz de bir yer. Yani ne olacak ki başka, deniz olduktan sonra benim için her yer güzel zaten, hiç fark etmiyor. Deniz olsun yeter. İnsanlar da daha sezon bile açılmadı, havalar ısınmadı. Ne ara geldiniz, ne ara yerleştiniz, hayret ettik o kadar karavan olmasına. Geçen sene bu kadar karavan yoktu. Vallahi çok şaşırdık. Parka doğru mu gidelim?
Anne gelsene bir.
Senin sevdiklerin burada da var bak.
Evet. Ama ama öbür ormanyadaki çiçeklerde hem morluk falan da vardı.
Bunlar daha çiçek açmamış. Bak o tomurcuklara çiçek açacak.
He.
Anladın mı? Biz mi meşhur ettik acaba buraları video çeke çeke de dolmuş buralar bu kadar.
Sana çarpıyorum. Ya anne.
<laughs> Zıpla, zıpla.
Hayat yine Arinna'ya güzel. <laughs> Kızım yavaş yavaş gidelim artık, baban dönmüştür.
Hayır.
Baban gelmiştir karavana. Bir şeyler alıp dönecekti.
Hayır, hayır biraz daha.
Biraz da atıştırıyor yağmur. Ha, biraz daha kalalım sonra dönüş yoluna geçelim.
Anne, anne ellerim acıyor.
Ya oradan tuttun ya ondan. İpten. Evet, çileği seviyoruz. Biz de seviyoruz. Dönüyoruz, üşüdük. Hem karnımız da acıktı. Bir yemek falan yeriz. Hazırda hemen vardı bir şeyler, köfte falan kızartacağım. Evden getirmiştim. Bir yemek yiyelim. Üşüdük. <laughs> Bayağı bildiğin üşütüyor hava. Bekle kızım beni. Bekle. Ahmet de bir şeyler alacağım diye çıktı da hala gelmemiş. Kızım bir babanı arayalım. Nerede kaldı ki? Şimdi köfte var, pilav var. Bunun nesi kötü Alina? Mis gibi yemek kızım.
Haşlanmış yumurta yapsan tavada.
Haşlanmış yumurta mı?
<laughs>
Şimdi köfteyi kızartırız, pilavı da ısıtırız.
Anne peçete gördün mü?
Yeriz. Peçete burada. Ah, burada kopar ondan. Sen de sofrayı hazırlamak ister misin?
Evet.
Tamam, sen de tabaklarımızı diz. Al bak, bunları üç tane masaya dizersin.
Tamamdır.
Şimdi üç köşeye nerelere oturuyorsak oralara birer tane koyuyorsun.
Şimdi
Hadi yap bakalım, göreyim ben seni.
bu senin tabağın, bu benim tabağım. Sonra bu da babamın tabağı.
Aferin kızıma. Buradan da çatallarını al.
Başka
Çatallarını da koy.
çatal.
Burada olacaktı. Bak orada var çatal bıçak.
He.
Hı.
Şöyle koyalım.
Evet, aferin. Al kızım o bıçakları da.
Shorty, with a feel like duty, with a body at the bar to the top.
Neyse, ocağı yakabildik. Tüpü açmamışız. Köfteler kızarsın. Şu pilavı da ısıtalım. Ben de ufak bir salata yapayım.
Pilavı da ısıtalım. Evden getirmiştim. Hazır. Köfteler pişti. Salatamız hazır. Bir baban yok kızım. Baban her zamanki gibi ortadan, ortadan yok oldu.
Evet.
Gitti gelmiyor. Oturalım yiyelim bari yavrum. Babanın geleceği yok.
Evet, resmen bambaşka yurt dışına çıktı ya.
Evet yavrum.
Gören de sanacak ki uzaya gitti.
Şu tuzumuz neredeydi?
Anne sen burada oturmayacak mısın?
O babanın yeri kızım.
Anne ben seni burada oturmak.
Tamam, oraya geçelim.
Çünkü ben anne kokusunun yanında durmak istiyorum.
Ay benim aşkım. Ay benim aşkım.
Video mu çekiyor?
Evet yavrucuğum. Dolduruyor musun?
Evet.
Ha sen o huniyi onun için mi aldıydın?
Evet.
E bizim başka da vardı kırmızı bir tane.
O tek sefer tek kişiyle olmuyordu ya, bak bunu ağzına takıyorsun, direkt otomatikman oluyor.
Ha, iyi.
Bütün bidonu şeyleri huniye çevirebiliyorsun yani. Sistem bu.
Daha pratik yani. İyi, güzel.
Tabii ağzına taktım şu anda.
Tamam.
Linkine profilimde. <laughs>
<laughs> Biz de biraz resim mi çizelim?
Evet.
Ben karavanımızın resmini çizeceğim. Sen ne çiziyordun?
Kedi.
Kedi.
Ali Ali bizim Şile'de yani burada bir tane kedimiz vardı ya şey.
E, adı da Sarı'ydı.
Evet, o sarıyı çizeceğim.
Tamam.
Sarışın da ismi.
Bakalım ne çizeceğiz. Sonuç ne çıkacak?
Anne sarışın da ismi.
Sarışın peki. Ee, sarı R harfi. Tuvaleti ayarlıyoruz da yavrum bir saniye.
Böyle.
Bir ölçek mi koyuyorsun?
Evet.
Ben bunu tam bilmiyorum da nasıl yaptığını öğreneyim. Bilmeyenler de öğrensin. Ha direkt içine koyuyorsun.
Sonra.
Evet.
Sonra.
S, I harfi kızım.
Ü. Sonra.
Sarı, şın, Ş harfi.
Ben her ihtimale karşı bir tane de yarım döküyorum.
Kuyruklu Ş var ya. Yarım.
Hiç koku olmasın ve daha güzel şey olsun diye.
Sonra.
Ee, ne o? Sarı, şın. I harfi kızım.
Ü.
Bir de N harfi. Arina'daki N harfi. Ha, içine koydun.
Bitti.
Bir de şey, su koyacaksın.
Sarışın.
İçine mi?
Hı hı. Bir buçuk iki litre de su eklemek lazım.
Çok değil mi? Zaten haznesi ne? yirmi litre değil mi onun haznesi?
Biraz da su ekliyoruz. Fışkırtma ortalığı.
Yok mu
Tuvaleti de böyle yapıyoruz işte. Bakayım senin kedine. Ha, sarışın adı da.
Sarış.
Benim karavan daha bitmedi. Devam ediyorum. İlacını doldurduk koku yapmaması için. Bir de ee, ne derler ona?
Bak bu güzelliğe.
Şey, su haznesine su basıyoruz.
Kimin böyle dedesi var. Kimin böyle dedesi var.
Yani şey, bastığımız, evdeki bastığımız şeyin adı neydi? Hani su.
Ya sifon için işte.
Ha, sifon. Yani tuvaletteki sifona basıyoruz ya. Bunun da onun gibi sifonu var. Basınca su çıkıyor. Bilmem anlatabildim mi? <laughs> İlacını koyduk koku yapmaması için. Sifonu da doldurduk. Şöyle basınca böyle aynı evlerdeki tuvalet mantığıyla su akıyor. Hiç koku falan da olmuyor. Gayet tuvalet yani bildiğimiz. Kütük bulmuş.
Yok artık neler.
<laughs> Tabii onları nasıl parçalayacaksın, nasıl yapacaksın?
Yok artık neler.
Hani ortadan kaybolmuştu ya kızım. Bunları bulmuş. <laughs> Ey Allah'ım. Daha var mı?
Ben de ağaç getirdi sandım.
Şeyi komple doldurdun herhalde bagajı.
Hepsini aldı ya.
Nereye koyacağız onları?
Ben söyle bebeğim tabi.
Karavanın altına koyalım bari.
Karavanı.
Gösteri kayrabi.
Ben soba alma gibi bir niyetimiz var da yok artık.
Baktırı dahi. Baktırı
Bunları parçalayacakmış da yakacakmışız. Anam daha da getiriyor. Yuh hayatım yuh.
Kofi kafada.
İnanamıyorum sana. Ha, ne diyordum? Soba alma niyetimiz var. Küçük bir soba, kuzineli.
Elleri havada.
Onun için odun stokluyoruz.
Kofi kafada. Şeker eser aynada.
O sobada neler yapacağım, neler gözlemeler yapacağım.
Ayna. Anne gözlemeyi ben bilmiyorum ki.
Allah'ım, fırında börekler yapacağım. İnşallah. Babam başladı kızım operasyona.
Oğlum onun arkasıyla olur mu?
<laughs> Ey Allah'ım.
Kızım ele ayıptır.
Bu erkek milleti niye seviyor böyle
Benim babam şimdi bile yaramaz.
şey, böyle işleri?
Anne adam gelişir ya, sen ne diyorsun? Adam bırak bırak diye. Belki beyni gelişir. O, o, o işi yaparken güçlenir elleri falan. Daha çok hareket etmeye alışır.
Ha, öyle.
Adam, adamı, adam yani en azından Biraz gelişmiş olur.
Ha.
Yaramaz o yüzden diyorum ben. Şimdi çocukluğundan beridir yaramaz. Yani yani şu kadar yaramaz bak, e, tableti elinden alınan çocuklar var ya, işte aynı onlar gibi.
Ha.
Telefonu kapatınca hemen hoplayıp zırlıyor.
Ha. <laughs>
Hayret.
Çok güzel açıkladın yavrucuğum.
Vallahi ya.
Vallahi tebrik ederim seni. Bence o kadar kelebek yeter.
Bu küçük olacak.
Kızım vallahi ne güzel çizmiştim karavanı. Biraz batırdın sanki.
Yani bana söyledin yap yap diye.
Ha bak bu küçükler daha iyi oldu. Onun gibi küçük çiz, anladın mı? Hı.
Bu sefer de bebelak gibi oluyor.
Bebelak mı?
<laughs> Bitti.
<laughs> Bakayım. Ha tamam. Karavanım bitti. Güzel oldu ama. Hadi bir de sen mi çizeceksin şimdi karavan?
Güzel oldu şimdi. Evet.
Tamam. Ha, iyi iyi öyle. Ha, evet evet.
Selamünaleyküm.
De onları burada nereye depolayacaksın?
Ne lan?
Ne?
Poşete koyacağım.
Nereye?
Poşete.
O da karavanın altına mı onu da?
Yani ya altına koyacağım ya şimdilik içinde saklayacağım.
Yani ya altına koyacağım ya da.
Tüplükte yer var mı?
Ha?
Tüplükte yer var mı?
Bakacağım şimdi yerleştirebilirsem.
Hayırlısı.
Oh my god.
Yani. Bu akülerinde hiçbir şey yok. Gram azalma yok yani, öyle söyleyeyim. Süper o zaman.
Az önce misafirlerimiz geldi. Böyle masayı çektim. Onları çekmedim tabii. Bu misafirlerimizle de biz burada tanıştık. Geçen sene tanıştık. Onlar yürüyüş yapıyorlardı. Karavanımızı gördüler. Aa ne güzelmiş, bakabilir miyiz falan dediler. Öyle öyle tanıştık ve onlar da bizim karavanın bir büyük modelini aynı marka karavandan kendilerine alacaklar. Onlara da işte vesile olmuş olduk. Öyle bir tanışıklığımız var onlarla da. Şile'de oturuyorlar. Yine dolaşırken bize de uğradılar. Şimdi karavan komşusu olacağız. Onlarınki de iki hafta sonra gelecek karavanları.
Evet.
İşte yakınımızda bir yere de onları yerleştireceğiz. Öyle yani karavanla birlikte, karavan hayatıyla birlikte böyle güzel dostluklar da ediniyoruz. Güzel oluyor. Bunu da söyleyeyim dedim. Biz biraz üşüdük. Dur ay ay düşeceğim. Bizimki hala odun kırıyor, bir şeyler yapıyor. Dağ insana. Oy. <laughs>
Yaramaz Şirin.
Ey Allah'ım. Şurada senin yaptığın işi yapan bir başka insan daha var mı acaba?
Anne. Anne anne. Şirinler çizgi filmdeki e, güçlü Şirin var ya.
Evet, değil mi? Aynı onun gibi.
E, e, bir de haylaz Şirin var ya, aynı onlar gibi ikisi birleşir.
Ha? <laughs> Doğru söyledin yavrum. Seviyor adam. Ne yapalım işte. Onun da hobisi o.
Ve ikisini birleştir. İkisini birleştir. E, e, güçlü haylaz, e, güçlü haylaz Şirin.
Evet.
Anne niye tuzlanmıyor bu?
Tuzlandı yavrum. Bak oralarda tuz var.
Babana da seslen. Gelsin bir akşam atıştırması yapalım.
Güzelmiş.
Hayatım gel, hazırladım bir şeyler.
Baba ben domates yedim ve beğendim.
Evet evet, bayağı odun doğramışsın.
Hadi ben yiyeceğim ya domates.
Çok güzel.
Video çekiyor musun?
Evet.
<gasps>
Bak senin böreğin de burada. File böreğin. Ay, bayağı odun parçaladın sen ha. Bayağı kesmişsin yani.
Çok güzel. Anne biber tadım.
Böyle işte yeni lezzetleri tada tada alışacaksın.
Çok güzel.
Anladın mı yavrum? Aferin.
Domatesi biraz sevmedim ama biber daha güzel.
Hı.
Ama domates çok faydalı bir
Ben...
Şu karavanı yolda gördük az önce.
Hı.
Buraya gelmiş.
Bunu Reverse yapıyor, taksi karavan.
Ne yapıyor?
Reverse bunun firması. Taksi yapıyor böyle.
Hmm. Arkasında da taksi yazıyor. Ne enteresan.
Hı.
Modeli mi taksi oluyor yani?
İşte satış stratejisi.
Küçük bir de çocukları var. Onlar da aile. Adam bakınıyor, bir şeyler arıyor da şu. Yardım mı istiyor? Ne, ne yapıyor?
Hocam bir şeye ihtiyacın var mı? Pet şaşal gibi.
Yok.
Ee, ben benim iki tane onluğum var ama temiz su var içinde. Yani bir boşaltınca
Evet arkadaşlar, waffle yapıyoruz. İlk önce şuraya muzlarımızı doğruyoruz. Göz gibi oldu anne.
<laughs>
Şöyle.
Karavan usulü waffle.
Evet. Şurada tamamı var. Oradan bir tane daha alacağız şimdi. Muzumuzu koyduk şuna.
Evet. Şimdi bunu da üzerine koyuyoruz.
Üzerine koyduk.
Al sana waffle. Bu kadar.
Evet.
<laughs> Bitti.
Bu kadar arkadaşlar. Bizim tarifimiz güzel olmuş mu?
<laughs>
Beğenleri alalım.
Yorumlara yazın. <laughs> Şimdi <clears throat> waffle'ımızı sana denettireceğim. Kızım, yavrucuğum masalı bir düzgünce otur.
Abo! <laughs> Anne öyle değil.
Kesip yeniliyor kızım bu. Ya nasıl?
Hayır. Normal yeniliyor löp diye.
Löp diye mi?
İşte her neyse.
Ah.
Bir daha böyle yapma.
Kesmek gerekiyor yavrum mecburen. Sıkı tut o zaman açılmasın.
Hayır.
Tamam, bir tadını merak ediyorum.
Kesmek gerek.
Sen bana söyle.
Güzel mi? Aslında çikolata falan da sürmek gerekiyordu ama olan malzemeler bu, bunlardı. Böyle yaptık.
Video çekiyor musun?
Evet. İyi mi?
<laughs>
Bir daha olsa bir daha yer misin mesela? Yiyeceğim bir şey mi? Değil mi? Ha, tamam o zaman vasat. Boş ver o zaman. Saat akşam sekiz oldu. Bizimki hala odun kesiyor.
Anne beni ezdin, ne yapıyorsun?
<laughs> Ha, yeter yeter.
<laughs>
Bak baban nasıl odun kırıyor kızım, bir bak.
Bakayım.
<clears throat> Bak şimdi.
Oha.
Hadi bir, iki, üç. Çat.
Oha.
<gasps>
Hani, hani bir tane oyun vardı ya.
Vallahi iyi kırıyor ha.
E, hani bir tane oyun vardı ya. The Facial aynı ondaki hırsız tamamen benziyor.
Ey Allah'ım.
<laughs>
Dur yavrucuğum, baban güç gösterisi yapıyor. <laughs> Tebrik ediyoruz.
Ne? Kuş gösterisi.
Hı, ne söyleyecektin?
<clears throat> Anne sen de bir şeyler söyle.
Saçlarımıza bak.
Şimdi arkadaşlar e, biz uyuduk uyandık.
Nasıl geçiyor kampın? Uyanmadık kızım, daha uyumadık. Saçmalama.
<laughs>
Daha akşam sekiz. Ha.
Sonra e, biz bir markete gittik. File marketten böreğimizi aldık. Sonra biraz ozma, ozma aldık.
Hmm. O çoraplar niye çıktı acaba ayaktan? Çaktırmadan ne ara çıktı?
<laughs> Sonra e, <clears throat> muz da aldık. Ama ilk önce ben söyledim. Ben ev lazımlıklarını da alıyorum. Babam, babam yine bir tane arkadaş bulmuştur.
Neyse.
Yani benim okuldaki arkadaşlarımdan fazla arkadaşı var.
Baban her yerde bir arkadaş bulur kızım kendine.
Arkadaşlar bu arada e, videomuz bitti. Ben sizi öpüyorum. Bay bay. Zaten, zaten denize doğru bir yere gitmiyorum ki.
Akşam yürüyüşüne çıktık.
Deniz çok uzak.
Dikkat et de sen yine de. Çok güzel değil mi akşamları burası?
Bana bir şey olmaz.
Işık da çok güzelmiş. Böyle de bir manzaramız var. Karşıda Şile Kalesi. Tamam, buraya kadar yeterli. Burada şeyini bırak, ben tutayım seni ya da.
Bir şey söyleyeceğim, dur ben. Hala hayır, dur bir saniye.
Heh.
Yavaş gideceğim.
Ama ben korkuyorum Arinna. Beni korkutma.
Hala arkaya şuraya, şu tarafa doğru gitsem de mi korkacağım yani?
Hayır, denize doğru gidince korkuyorum. Tamam. Bu kadar yeterli. Onu orada bırak, yürüyelim.
Nereye?
Denize, sahile şöyle.
E geldik tamam, ne var?
<laughs> Ha geldik deniz. E ne var?
Anne, şuradaki kafe açık insanlar var.
Ha. E tabii evet.
Ama gitmeyelim.
Yok ben tutuyorum senden.
Evet. Anne böyle.
Neyse biz biraz dolaşalım da yarın sabah görüşürüz. Şu gece görüntüleriyle baş başa bırakayım sizi dediydim. <laughs> Kızım çok vallahi benim yüreğim hopluyor yani.
Arkadaşlar şimdi size bir şey yapacağım.
Ha bunu yapacakmış, bunu gösterecekmiş. Tamam mı?
Tamam.
Günaydın. Camımızı açalım mı?
Günaydın. Günaydın.
Günaymadın mı? O ne demek öyle?
Çünkü babam telefon seyrediyor.
Ha.
Gösterme beni.
Yok seni göster. Park manzara.
Gösterme.
Yok seni göstermiyorum kızım.
Oraya oraya. Anne yani yumurtayla da bir video çekmezsin herhalde. <laughs>
Niye bozdun ki şimdi sen beni?
Yok bir de tuvalet yaparken video çek istersen her şeyi çekiyorsun.
Şu köprüyü çok seviyorum. Çok güzel yapmışlar. Yürümesi falan çok keyifli. Manzarası da böyle upuzun bir köprü. Çok güzel değil mi? Ayaklar. Neyse, bu güzel manzaralardan sonra videoyu kapatayım, bitireyim artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şansımıza bugün de hava açtı. Ha, bugün döneceğiz biz. Neyse, bay bay, hoşça kalın.